Bir zamanlar, bembeyaz dişleri ve ışıltılı gülümsemeleriyle tanınan bir peri krallığı varmış. Bu krallığın en güzel gülümsemesine sahip olan peri ise Luna'ymış. Luna, her gün özenle dişlerini fırçalıyor ve pırıl pırıl tutmak için özel bir iksir kullanıyormuş. Bu iksir, sihirli bir bitkinin özüyle yapılıyormuş ve dişlere bembeyaz bir ışıltı veriyormuş. Bir gün, krallığa korkunç bir gölge çökmüş. Kötü kalpli bir büyücü olan Karadiş, peri krallığına lanet okumuş ve perilerin dişleri sararmaya başlamış. Luna'nın bembeyaz dişleri de bu lanetten nasibini almış ve günden güne sararmaya başlamış. Luna, bu duruma çok üzülmüş ve lanetten kurtulmanın bir yolunu bulmaya kararlıymış. Uzun araştırmalar sonucunda Luna, sihirli bitkinin gizemini çözmüş. Bu bitki, sadece Gülümse Vadisi'nde yetişiyormuş ve onu bulmak oldukça zormuş. Luna, cesaretini toplayarak Gülümse Vadisi'ne doğru yola çıkmış. Yolculuğu boyunca birçok tehlikeyle karşılaşmış ve birçok engelle boğuşmuş. Fakat Luna, pes etmemiş ve sonunda sihirli bitkiyi bulmayı başarmış. Luna, sihirli bitkinin özünden yeni bir iksir hazırlamış ve tüm perilere bu iksiri içirmiş. İksir işe yaramış ve perilerin dişleri tekrar bembeyaz bir ışıltı kazanmış. Luna, kahraman ilan edilmiş ve tüm peri krallığı ona minnettar kalmış. O günden sonra Luna, peri krallığının diş perisi olmuş ve perilerin dişlerinin her zaman bembeyaz kalmasını sağlamış.
Parmak izleriniz gibi, diş izleriniz de benzersizdir. Hiç kimsenin diş yapısı tam olarak sizinle aynı değildir. Bu özellik, adli bilimlerde kimlik tespiti için kullanılabilir. Diş minesi, insan vücudundaki en sert madde olarak bilinir. Demirden bile daha dayanıklıdır ve dişlerinizi çiğneme, ısırma ve ezme işlevlerinde korur. Tükürüğünüz, ağız sağlığınızı korumaya yardımcı olan doğal bir temizlik maddesidir. İçeriğindeki enzimler ve antimikrobiyal maddeler, bakteri ve plak oluşumunu kontrol eder. İnsan dişleri, atalarımızın beslenme alışkanlıklarına göre evrimleşmiştir. İlk insanlar daha çok çiğ ve sert yiyeceklerle beslendiklerinden dolayı daha büyük ve güçlü dişlere sahipti. Eski Mısır ve Çin gibi antik medeniyetlerde diş ağrılarını ve hastalıklarını tedavi etmek için kullanılan çeşitli bitkisel ve doğal yöntemler vardı. Milattan önce 3000 yılında yazılmış belgeler, diş çürüklerini tedavi etmek için kullanılan bal mumu dolguları gibi uygulamalardan bahseder. 20. yüzyılın başlarında, suya florür eklemenin diş çürüklerini büyük ölçüde azalttığı keşfedildi. Florür, diş minelerini güçlendirir ve çürük oluşumunu engeller. Araştırmalar, gülümsemenin sadece mutluluğu artırmadığını, aynı zamanda stres seviyelerini düşürdüğünü ve bağışıklık sistemini güçlendirdiğini göstermektedir. Güzel ve sağlıklı bir gülümseme, genel sağlık üzerinde olumlu bir etkiye sahiptir.
Dişlerinizi günde en az 2 kez, her seferinde en az 2 dakika boyunca fırçalamak, diş sağlığınızı korumanın temel yollarından biridir. Ayrıca, diş ipi kullanmak ve düzenli diş hekimi kontrollerine gitmek de önemlidir. Şekerli ve asitli yiyecek ve içecekler, diş çürümesine neden olabilir. Sağlıklı dişler için süt ürünleri, yeşil yapraklı sebzeler ve su gibi besinleri tercih etmek önemlidir. Bebekler genellikle 20 süt dişi ile doğar ve bu dişler, genellikle 6 yaş civarında dökülerek yerlerini kalıcı dişlere bırakır. Yetişkinlerde toplam 32 kalıcı diş bulunur. Bu bilgiler dişlerimizin ne kadar önemli ve ilginç olduğunu gösteriyor. Diş sağlığımıza dikkat ederek, sağlıklı bir yaşam sürdürebilir ve güzel bir gülümsemeye sahip olabiliriz.